Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Halil İbrahim Ceyhan'dan yepyeni paylaşımlarla geldim arkadaşlar. Emanet dizisinden olan en özel sahnelerine tanık olduğumuz ve çok özlediğimiz partneri Seher karakterine can veren Sıla Türkoğlu ile olan en muhteşem görüntülerini derledik, topladık. Sizler için yepyeni bir video hazırladık arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yepyeni görüntülerle, en güzel ve en özel karelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.